Marmaris'in güzeller güzeli köyü Hisarönü'nde kuşaklardır yaşayan Havvaana ile birlikte yörenin otlarını topladık. Sizin için harika bir dosya hazırladık.
Kaldır kollarını.
Havvaana ile beraberim. Çok teşekkür ederim kabul ettiğiniz için.
Biz bir kantaron otu vardır. Ondan kantaron otu ilacı yaparız. Hani yaralar için, yanıklar için.
Evet.
Bir de şey var, karabaş otu var. Bunlar da damar açıcı.
Mesela kantarondan yaralar için ne yapıyorsunuz?
Zeytinyağında bir ay kadar onu şey yapıyoruz. Zeytinyağının içinde tutuyoruz. Bir ay sonra süzüyoruz o şeyi.
Evet.
Süzdükten sonra kavanoza koyuyoruz. He, ne zaman olsa kullanıyoruz yani.
Bir ay güneşte mi bekliyor?
Güneşte, güneşte.
Peki karabaştan ne yapıyorsunuz?
Karabaştan da para, onu da topluyoruz.
Evet.
Ya da kaynar suyu kaynatıyoruz suyu, üstünden döküyoruz bardağın içinde.
Evet.
Onu durduruyoruz rengi çıkıncaya kadar.
Evet.
Fazla da durdurmayız. Hani rengi, rengi koyulaştı mı alıyoruz içinden.
Dört beş dakika.
Ve onu da içiyoruz yani.
Tamam.
O da çok damar açıcı yani.
Öyle mi?
Tıkanan damarları açıyor. Şöyle şimdi ben bir tanıdığım birisi vardı. İsviçre'de durmuş.
Evet.
Damarları tıkanmış. Böyle yaşlı bir beyefendiydi.
Evet.
Dedi ki böyle böyle. Ben dedi Türkiye'ye geldim dedi. Karabaş otundan kullandım dedi. Kullandım dedi. Tekrar gittim dedi. Ben dedi tekrar orada doktora bakıtmış kendim. Sen demiş nerede tedavi oldun? Ben demiş tedavi olmadım demiş. Türkiye'de şu karabaş otu denen şey içtim demiş. Senin damarlarında hiç tıkantı kalmamış demiş doktor.
A, ne güzel, ne güzel.
Yani karabaş otu yani.
O, çok güzel. Çok güzel. Ben şimdi karabaşın da zamanı, lavantaya da benziyor.
Zamanı. Ha zamanı.
Uykusuzluğa da iyi geliyormuş galiba o çay.
Ben de içiyorum. Şimdi benim de şeker hastası olduğum için şekerim yükseldi mi şu bacaklarımda şöyle ağrı tutuyor.
Evet. Evet, evet.
Tut, onu içtim mi rahatlıyor.
Öyle mi?
Demek ki damar şeker hastasıyla damarlarda tıkantı mı oluyor, ne yapıyorsa onu içiyorsun, rahatlıyor.
Tabii iyi geliyor, şifa oluyor. Oh, ne güzel.
Kantaron ha, dört çeşidi var.
Kantaronun dört çeşidi var. Havva Ana'dan öğrendiğime göre bu çiriş veya kiriş otu. Bunun kökü patates gibi bir yumrusu var.
Bunun işte kökü yaraları kesike kesike yara değil de kesik olan.
Çiriş kökü.
Ellerinde mesela dergin kesik olursa bunu dövüyorsun, temizliyorsun, yıkıyorsun. Bunu dövüyorsun.
Tuzla beraber dövüyorsun.
Ondan sonra o kesilen yerin üstüne sarıyorsun bunu, çok çabuk iyileştiriyorum.
İyileştiriyor.
Ki
Kirişin köklü mesela kökü açık yani kesik yaralara iyi geliyor.
Evet.
Böyle düversin onu tuzuna, kırırsın. Ondan sonra onu o kesilen yaranın üstüne koy. Ama, ama çok çabuk iyileştiriyor.
Öyle mi? Aa, süper.
Ha, çok çabuk iyileştiriyor.
Çok güzel.
Bak bunların zamanı geçmiş ya, bak iğnelik dediğimiz ot işte bak. İyi bak şunlar.
Evet, şimdi sen bu iğnelikten neler yapıyorsun? Sen eğilme.
Bunlardan biz ne yaparız? Bunlardan biz tazeyken kavuruyoruz. Hani çeşit çeşit otlarla kavuru yeriz.
Evet.
Bak.
Şu ebegümecinin mi sümesi?
Ebe gömeci şu. Şu.
Ebegümecinin büyük yaprağından sarma, bundan ıspanak gibi yemeğini yapıyorsun herhalde.
Ha. Şey, biz kavuruyoruz bunu.
Evet.
Kavurma yapıyoruz yani. Bol soğanlı kavurma yapıyoruz bundan biz.
Evet, evet. Evet. Kara körmen. Pırasaya benziyor. Şöyle. Kazayakları. Karşıma bakla çıktı. Baklanın yaprağını ben özellikle salatada çok seviyorum. Yapraklarını topluyorsunuz. Sarımsak, limon, zeytinyağı ile çok güzel oluyor. Çiçeklenmiş bakla olacak. Yalnız çok yememek gerekiyor baklanın yaprağını. Bazen vücuda zarar verebiliyor.
Marul, e, sütlü marul diyoruz. Bunun da çok güzeldir. Çiğ çiğ bile yenir bu.
Bu, e, bu sarı çiçeğin e, otu değil mi?
Hı. Ha ha.
Buna hindiba da deniyor.
Buna.
Evet.
Ha. Ha doğru. Endene kimisi hindiba diyor. Doğru.
Evet.
Bilecek.
Tamam. Bundan da salata, yemek hepsini yapıyoruz değil mi?
Buğdaycık, deve tabanı diyoruz. İki türlü yani. Şu.
Ha,
Bak deve tabanı diyoruz.
anladım.
Kimisi de buğdaycık diyor. Devenin tabanına benziyor ya.
Deve tabanı, buğdaycık.
Hı. Hı.
Bundan ne yapıyorsun? Aynı, gene aynı.
Aynen şey yapıyoruz.
Kavurması şey.
Kavurmasını yapıyoruz. Bak bunun şeyi kökü yani kökü bundan üreyiyor kök hani
Anladım. Isırgan otu.
dalanda diyor.
Peki. Bundan da yine pirinçli yemeğini yapıyorsun. Suyunu kaynatıp içiyorsun.
Bu papatya ama şu kişkincik bak. Mis gibi kokar bak.
Kişniş.
Kiş, kişkincik diyor.
Kiş, kiş kiş deniyor.
Alkır alkır alkır.
Kişkincik deniyor.
Bak. Beyaz var. Bak bak şöyle bir kokla bak.
Oh, çok güzel. Çiçeği de bu.
Şuna da keklik otu diyoruz biz. Bak.
Ne otu?
Keklik otu.
Keklik otu.
Bu da yenir. Bunu keklikler.
Şunu, şununla karışmasın. Şöyle alayım kenara.
Bunu keklikler dağda, kayalarda çok olur.
Şunu.
Bu
Böreği özellikle kokulandırıyor.
keklik otu.
Keklik otu.
Bu da yenir.
Bunu keklikler,
Şunu, şununla karışmasın. Şöyle alayım kenara şunu.
bunu keklikler dağda, kayalarda çok olur. Bu keklikler bunu çok yer.
Öyle mi?
Ha.
Ay çok güzel.
Bunu kaynatıp içenler çok olur. Deli ıspanak o.
Deli ıspanak.
Deli ıspanak. Bilmiyorum vallahi ben pek yemedim de aynı ıspanak delisi.
Hmm, yabani ıspanak.
Yabanisi yani.
Tamam.
Olur bunun şey olur. Sarması olur bunun çok güzel. İle bu da bu.
İlabada, labada yani.
Ekşi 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 güzel olur yani. Çok sarardım eskiden.
Evet.
Bu göbeklemiş mesela tazeyken komple. Şimdi bunun göbeğini kırarız böyle mesela bak.
Tamam, bu kartlaşmış yani.
Böyle. Yani bunu sade findi filizini yiyebilirsin bana böyle.
Şuralarını.
Buralarını yani taze olan yerlerini yersin.
Tamam. Bunu haşlıyorsun, sarımsak, limonla salatasını yapıyorsun.
Haşlarız.
Başka neyini yapıyorsun?
Bir de soğanla kavurmasını yaparız. Haşlarız, suyunu sıkarız.
Hı hı.
Sonra ondan sonra şey yaparız.
Şimdi bu turp otu, biz bunu topladık. Biraz kartlaştığı için filizlerini aldık. Haşlayıp sarımsak ve limonla salatası. Hava da şansımıza güzel oldu.
Buna ne diyorlar? Kara kavuk diyorlar, kara kavuk diyorlar. Ama bunu Ankara taraflı insanları çok yiyor.
Hı. Ha.
Biz bunlar avı diyoruz, bunlar bunu hep topladılar baksana.
Aa, buğday tanesi gibi dediğin buğdaycık.
Ha.
Bunun sarı... Ah, bunu biliyorum. Ben ama şey hep çiçeklerini biliyorum.
Aynı o da benziyor ama demek ki tohum olmayan mı şu?
Ya tamam. Deve tabanı dediğin bu o zaman.
Ha, şu ot da, bu ot da yenir bak. Kokuna bak.
Evet, bu çiçek aynı safa.
Daha görmeni, o da yenir ya. Bu da yeniyor.
Dağ körmeni.
Bunun da güzel börek yapar bizim insanlarımız.
Sarımsak gibi. Oo, ne sağlammış kökü.
Asıl, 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 asıl.
Allah, asıldım ama.
Bak şu otlar var ya ne kadar.
Onu da bulduk.
Hardal.
Hardal otu.
Ha, hardal otu. Şimdi aklıma geldi. Bunu yiyorlar ama.
Evet. Sen yemiyor musun bunu?
Ben hiç yemedim de yiyen var.
Bakayım tadına kenarında.
Aynı turpun şeyi ya.
Aa, çok lezzetli.
He, aynen aynı.
Baharatlı gibi.
He.
Evet.
Bir kez daha ye.
Yerim, bir kez daha yerim.
Yerdik.
Bunun ismini yine hatırlayacağız birazdan. Neydi bunun adı?
Çiğ çiğ. Çiğ çiğ yeriz biz bunu.
Sapını ayıkladık. Böyle sapını mı yiyordunuz?
Sapını böyle kendini böyle.
Bakayım ya. Ah, sulu sulu.
Ha.
Şey gibi, anason gibi tadı var.
Ama yıkamadan yiyorsunuz.
Ne güzel değil mi?
Çok güzel ama burası temiz. Yıkamadan yiyoruz ama burada yağmur yıkamış Melina.
Bir şey yok durumda, ben sıyırdım.
Temiz burası. Ebe gümece. Vallahi bir yemek yapacağım ki lezzeti uçacak galiba bu kadar mis gibi otla.
Bunlar, bunlar da süs bitkisi nereden geldi?
Onlar yonca işte, ben onlardan yapıyorum çorba.
Yonca. Çorba.
Hmm.
Ay.
Çok güzel, ekşi ekşi. Salataya da koyuyorum.
Ay. Bu otlar çok faydalı işte bak.
Bu kenger. Ha. Bu diken enginara benzeyen çiçeği olan.
Enginara. Ha bu.
Bu da kenger. Dikeni çok yok zaten. Yapraklar dikenli gibi ama evet, elini dalıyor biraz.
Şimdi
Bu da karagöz otu.
ha, bunu da bunu da kavur kavur yiyoruz.
Oo. Hepsini bunların isimlerini tek tek yazacağım. Bu da kavruluyormuş. Hmm. Ispanağa benziyor.
Biz bunu kendi başına böyle toplarız.
Hı hı.
Suda haşlarız.
Anneanne, bu otun adı ne?
Kış ya.
Ha,
Bunu sonra bol soğanlı yumurtalı yumurtalı kavuruyoruz biz bunu.
Adı ne?
süper.
Yumurta tam pişmeye yöneldi mi yumurta kırarız iç, içine.
Tamam.
Böyle yer. Ama otun içinde de yenir.
Tamam.
Tadına bak bakalım. Bir bak bakalım.
Kuzu kulağı.
Bu. Kuzu kulağı mı diyorsunuz?
Evet. Biz kuzu kulağı deriz.
Siz ekşi, eski.
Ekşi kulak. Şimdi tadına bakayım.
Ekşi.
Erik gibi. Oh, mis gibi.
Ben
Güzel bak.
Bu da tilkişen. Yabani kuşumuz. Kavurup yumurta kırıldığında yine nefis oluyor. Bugün benim için harika bir gündü. Havva Ana'ya çok teşekkür ediyorum. Elleri dert görmesin.